30 Ekim Dünya Karslılar Günü ilan edildi, İlk kutlama 30 Ekim 2024 tarihinde yapılacak. Projenin mimarı Mehmet Ali Arslan 2014 yılında bu projeyi duyurmuştu. Projede bu özel günde nelerin yapılabileceği de yazılmaktadır. İşte Karslılar Günü'nde yapılacaklar. 30 Ekim Dünya Karslılar Günü dünyanın dört bir yanına dağılmış Karslıların aynı anda günde kutlayacakları bir bayram günüdür. Karslılar ister evinde ister işyerinde kendilerine eğlence ortamı yaratarak kutlama yapabilecek. Bireysel kutlamanın yanı sıra kamu, kurumları, özel kurumlar ve şahıslar, Dünya Karslılar Günü için çeşitli etkinlik ve organizasyonlar düzenleyebilecek. Karslı olmayan kişiler Karslıları 30 Ekim günlerinde tebrik edebilecek. 30 Ekim Dünya Karslılar Günü'nde Karslılar fiziki, sosyal medya, radyo, TV, internet siteleri ve dijital platformlarda birbirini tebrik edebilecek.